Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Hukuk Masası programından hepinize mutlu, huzurlu bir gün diliyorum sevgili seyirciler. Hatta sağlıklı gün. Sağlığınıza dikkat edin. Etmezseniz bu hale geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi alerjik bir reaksiyona uğradık. Yüzümüz gözümüz şişti ama işte de görev. İşte sizleri bilgilendirmek için yine bu halde bile ekran başına geliyoruz. Sizlere bilgiler vermeye çalışıyoruz. Ee, biliyorsunuz Mehtap Hanım burada. Mehtap Hanım'la bugün saat ikide programımız var demiştik. Yarın da var. Ee, sorularınız varsa telefon hattıyla ve aynı zamanda ihbar hattımıza yazılı olarak gönderebilirsiniz. Sizlerin sorularını cevaplandıracağız. Bugünkü konumuz ağırlıklı olarak otomatik bilgi paylaşımı, gayrimenkullerindeki son durum e, ve bu mavi kartların borçlanmasıyla alakalı mevzuları dile getireceğiz. Çünkü onların çekmiş olduğu sıkıntılar var süre açısından. Ama bununla ilgili mahkeme kararları da var tabii ki. Mehtap Hanım onları da sizlere anlatacak ama sizlerin de soruları varsa alacağız. Mehtap Hanım merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk. Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi.
Vallahi Zeki Bey bugün yerinden kalkamayacak haldeydi ama e, sırf bu program için geldi.
Evet. Hmm.
Sanırım bundan sonra da gidip yatacak.
Evet, aynen öyle. Doktora gideceğim önce, hastaneye bir baktırayım. Salı gününü beklemeyeceğiz. Ee, hastaneye bir gidip kontrol ettim. Aslında doktorumla görüştüm. Ee, vücutta da varsa iğneyle hallederler ama dedi eczaneden krem ve hap alabilirsiniz. Zeki Bey dedi, Sayın İbrahim Güneş doktorum sağ olsun var olsun. Münih'te olmasına rağmen bizimle ilgileniyor. Evet Mehtap Hanım, bu otomatik bilgi paylaşımındaki son durum nedir?
Ya, otomatik bilgi paylaşımı aslında oldukça sıkıntılı bir hale geldi. Şöyle sıkıntılı bir hale geldi. Bir, e, ne yazık ki bankalar e, ülke ayrımı yapmaksızın iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi verilerini Gelir İdaresi'ne göndermiş birçoğu. E, kimi e, kişilerde görüyoruz ki iki bin on yediden iki bin yirmi sonuna kadar e, açık ve kapatılmış, yıl içinde kapatılmış hesapların Gelir İdaresi'ne bildirildiğini görüyoruz. Bu da ciddi sıkıntı yaratıyor. Bu nedenle vatandaşlara diyoruz ki mutlaka mutlaka Türkiye'ye gelin e, ve e, bir avukat aracılığıyla hangi veriler, ne kadar hesap Gelir İdaresi'ne bildirilmiş e, ve bu hesaplardan içinde ne var, ne miktar bildirilmiş, e, buna göre tedbirinizi alın. Çünkü e, yakalanmış olabilirsiniz. Gelir İdaresi de herhangi bir ayıklama yapmaksızın, örneğin Almanya ile iki bin on dokuz yirmiyi e, Hollanda, Almanya, Belçika, e, Avusturya, Fransa ile ilgili iki bin on dokuz ve yirmiyi vereceğini taahhüt ettiği halde görüyoruz ki iki bin on sekiz verilmiş, görüyoruz ki Verilmemesi gerekirken iki bin on dokuz yirmi verilmiş. E, dolayısıyla vatandaşı oldukça zora sokmuş oldular. E, şimdi bu verileri ne kadarı bildirildi? Bir de tabii e, vatandaşın tek bir bankada parası yok. Bir kişinin iki üç bankada değişik değişik hesapları var. Hangi maksatla açılmış, hangi maksatla bu kadar dağıtılmış bilmiyoruz ama birbirlerine bakarak herhalde yok o banka daha fazla veriyordu, bu banka daha rahat diye öyle bir geçişte yapmışlar. Dolayısıyla birden fazla bankada hesabınız varsa hangisi bildirmiş, hangisi bildirmemiş bunları da öğrenmek gerekiyor ki yarın bir gün, çünkü sorular şöyle geliyor. Sizin banka hesaplarınızı yakaladıklarında direkt size gel bakalım demiyorlar. Bankada parası olanın gayrimenkulü de olur diye bir zaman söyle, sonra başka türlü söylüyorlar. Ee, genel olarak bankada parası olandan, e, işte yardım alandan, e, iflasını ilan eden veya ticaret yapanlarla ilgili bir finansal veri görürlerse arkasından iki şey yapıyorlar. Birincisi, yaşadığınız ülkede kimi zaman dedektiflerden yararlanarak sizin arkanıza kişileri takıyorlar, dedektifleri. Siz nasıl yaşıyorsunuz, ne kadar para harcıyorsunuz, ek iş yapıyor musunuz, çocuğunuz neler yapıyor, eşiniz neler yapıyor, bunları da kontrol ediyorlar. Yetmiyor. Türkiye'de e, <coughs> bir takım şirketlerle anlaşıyorlar. Bunu da direkt e, diyelim ki Almanya devleti, Belçika devleti gelip Türkiye'deki şirketle anlaşmıyor. Çünkü bu yasak Türkiye e, özellikle gayrimenkullerle, finansal veriler dışında kalan, yani gayrimenkullerle ilgili kısmı sözleşmeye dahil etmediği için asla ve asla Türkiye üzerinden, Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerinden daha doğrusu sizin gayrimenkul verilerinize erişemiyorlar. Fakat e, gayrimenkul verilerinize ulaşmak için e, özellikle beş ülkede e, önce kendi ülkelerinde bir şirketle sizin adınızı vererek e, bu verileri istediklerini söylüyorlar. O şirket, Türkiye'deki o şirketlerden ben biliyorum Belçika'dakinin ortağı ya da sahibi Türk. Hı hı. Büyük bir ihtimalle diğer ülkelerde de ortağı, sahibi, üst düzey yöneticisi Türk olan dedektiflik şirketi vesaire benzeri şirketlerle anlaşarak Türkiye'deki gayrimenkullerinizi buldurmak üzere bir anlaşma yapıyorlar. İşte bu şirketlerde gelip Türkiye'de kimi zaman gayrimenkul değerleme şirketi, kimi zaman emlak şirketleri, kimi zaman da direkt gayrimenkul değerleme uzmanları üzerinden sizin Türkiye'deki gayrimenkul verilerinize, yani sadece evinize değil, evinize, arsanıza, tarlanıza, miras kalana erişiyorlar. Ee, sadece sizinkiyle de kalmıyorlar. Evde kim varsa, eşiniz varsa eşiniz, anneniz varsa anneniz, çocuğunuz varsa çocuğunuz, onlar üzerindeki e, mal varlığını da Türkiye'den araştırıyorlar. Dolayısıyla bunlar bulunduktan sonra tekrar gayrimenkuller e, piyasa değeri, alındığı tarihteki değer, e, bulunduğu yer ne kadar eder, e, kira getirisi ne kadar olur şeklinde bir rapor almak üzere bir gayrimenkul e, Türkiye'de S P K tarafından yetkilendirilmiş bir gayrimenkul değerleme uzmanına gönderiyorlar. Gayrimenkul değerleme uzmanları raporun arkasına gayrimenkulün nerede, sağında ne var, solunda ne var, kaç katlı, içinde ne kadar eşya var, kaç tane, bunların alındığı tarihteki piyasa değeri ile bugünkü piyasa değerinin tespitini yapıyorlar. Hem de en az yüzde yirmi otuz daha yüksek fiyatla tespit yapıyorlar.
Evet.
Eğer gayrimenkul birden fazla ise e, kalan gayrimenkullerin kira getirisi ne kadar olur aylık ve yıllık, bunları hesaplıyorlar ve bir raporla yurt dışı makamlarına gönderiyorlar. Bu araştırmanın bedeli vatandaşlarımıza e, en az üç bin eurodan başlıyor. Çünkü başlangıç için bu işlerin araştırılmasında kişi başı üç bin euro, üç bin beş yüz euro gibi bir masrafı e, yurt dışı makamları veriyor. Bu masrafı da e, eğer gayrimenkuller ayrı ayrı yerdeyse, çoksa, neyse beş bin euroya çıkarsa beş bin euro, on bin euroya çıkarsa on bin euro üzerinden de tekrar vatandaşı yakaladıktan sonra bu maliyeti de ben seni yakalamak için şu, <coughs> şu kadar para harcadım, bu parayı da geri bana vereceksin diye maliyet içerisinde koyuyorlar. İşte yakalandıktan sonra sizi çağırıyorlar. En fazla diyorlar ki bir hafta on gün, on beş gün, en fazla on beş gün süre veriyorlar. Böyle bir gayrimenkulünüz varmış, yakaladık. Bunun parası nereden geldi? E bunu bana bildirmedin. Şu kadar vergisi, şu kadar cezası var. Örneğin Hollanda yüz bin euroluk bir gayrimenkul yakaladığında seksen bin euro kadar bir ceza çıkarıyor. Bunun içinde kira gelirleri, işte değer artışı kazançları her ne koyuyorsa bilmiyorum ama gördüğümüz bugüne kadar yakalanan kişiye e, neredeyse yüzde sekseni oranında vergi ve ceza çıkararak vatandaştan tahsil ediyor. Diğer ülkelerde de benzeri şeyler oluyor. Öncelikle kimleri araştırıyor dersiniz? Ön, bu yakalanmayla ilgili bir şey söylemek istiyorum yalnız.
Evet, buyurun.
Eğer yakalanırsanız, bu yakalanma size e, mutlaka Türkiye'de ve yurt dışında hukuka aykırı yolla gizlice, hileli olarak Türkiye'yi hiçe sayarak E, tamamen yetkisiz, tamamen görevini kötüye kullanan kişiler aracılığı ile yapılmış olacak. Ee, özellikle söylüyorum bunun altını çizerek, çünkü siz birine yetki vermediyseniz kimse sizin mal varlığı verilerinize, yani kişisel verilerinize ulaşamaz. Bu nedenle özellikle Türkiye'de sizin mal varlığınızı araştıran, sizin e, işte bu belgelerinizi, verilerinizi e, kıymet takdiri de yaparak yurt dışına bildiren kişiler hakkında mutlaka işlem yapın. Yapılacak o kadar çok işlem var ki. Bir, bağlı bulunduğu meslek odasına bildirilip bir disiplin cezası verdirilerek bir daha bu işi yapmasının önüne geçilir. İki, tazminat davası açabilirsiniz. Uğradığınız zararların bir kısmını onlardan talep edersiniz. Üç, ceza davası açılabilir. Dört, kişisel verilerin korumuna, koruma kurumuna şikayet edilerek en az kırk bin liradan başlayan cezalarla cezalandırılmasını sağlayabilirsiniz.
Bunda kişisel verileri koruma kanunu devreye giriyor. Bu konu, bu konuda.
O hem de nasıl, hem de nasıl, hem de nasıl.
Evet.
Ee, özellikle Belçika'da yaşanan bir olayda
Hı hı.
e, vatandaş e, bunun peşine düştü. E, tabii bununla ilgili davalar açıldı, şikayetler yapıldı. İki tane gayrimenkul verisine erişen, biri gayrimenkul değerleme uzmanı, kendi sicilini ve yetkisini kötüye kullanarak, bir de yetkisiz iş gören bir inşaat mühendisinin bu gayrimenkullere yetkisiz olduğu halde eriştiği çıktı.
Hı hı.
Bunlarla ilgili yasal işlem başlatıldı. Dolayısıyla ya nereden bulunacak, ne yapılacak, ben ne yapayım, şunu yapayım. Zaten size on bin liranız yakalanırsa sekiz bin lira vergi ceza çıkacağına göre, ki Fransa'da hapis cezası da var bunun.
Hayır, bir de üç bin eurodan başlayan onlara masraf var.
Tabii üç bin eurodan başlayan masraflar var.
Onu da
Ee, lütfen benim canım yandı, öbürleri de ne yaparsa yapsın demeyin. Mutlaka ve mutlaka bununla ilgili hukuki süreci, özellikle şu bahsettiğimiz her e, adımı takip ederek yapın. E, bu konuyu özellikle otomatik bilgi paylaşımını bildiğinden emin olduğunuz kişiler aracılığı ile bu işlemleri yapın. Çünkü eğer böyle yapmazsanız siz yüz binlerce euro zarar öderken birileri de buradan hukuka aykırı olarak size zarar vererek ve hukuka aykırı olarak sizin verilerinizi toplayarak kâr etmiş olacaklar. Bu nedenle lütfen tekrar tekrar söylüyorum, ihmal etmeyin. Sizin canınızı yakanın yanına kâr kalmasın. Ee, zannetmeyin ki bugün bana yapıldı ne olacak sonra. Sonra ne olacak biliyor musunuz? Yarın torununuza kadar yapacaklar. Ve sizi zorda bırakacaklar. Bu verinin hukuka aykırı toplandığı, bir de tabii yakalandınız. Orada hem Türkiye'den hem de yaşadığınız ülkeden bir avukat aracılığıyla bir, o verilerin size ait olmadığına, iki, O toplama şekillerinin yasal olmadığına ilişkin yurt dışında dava açma ihtimaliniz olduğu ki, için ki açın mutlaka. Ee, sayı ne kadar artarsa hukuksuzluğun boyutu o kadar artacaktır. Ee, bunları mutlaka yurt dışında da yapın ki e, hani yüz bin lira ödeyecekseniz otuza düşer. Harcayacağınız üç beş bin euro masraf da hem yurt dışında hem Türkiye'de. Ee, bir defa e, yapanın yanına kar kalmaz. Siz de kâra geçebilirsiniz. Ayrıca da mutlaka Türkiye'de Türkiye devletine zarar vermek ve size zarar vermek adına hareket eden kişilerin yanına kar kalmasın. Bizi arayan kişilerin yüzde sekseni diyor ki ya Türk devlet yapsın. Devlet bir zarara uğramadığı için kanunlar dünyanın hiçbir yerinde kişilerin zararları için e, kendi kendine harekete geçme, kendi kendine dava açma yetkisi vermediği için bununla ilgili dava, şikayet, hukuki sürecin başlatılması, tazminat istenmesi tamamını kişisel olarak siz yapmak zorundasınız.
Herkes tek tek yapmak zorunda.
Tek tek yapmak zorunda. Çünkü e, ben yakalandım, ben zarara uğruyorum.
Evet.
Benim öbürünün açtığı dava beni kurtarmaz ki.
Evet.
Herkes tek tek. Ama bunu mutlaka yapın. Çünkü e, bayağı e, yaşadığınız ülke makamları geliyor Türkiye'yi babasının e, malı gibi araştırıyor. Bazen gizli verilerimize ulaşabiliyor. Yani mahremimize ulaşıyor. Ayrıca da bunun üzerinden size zarar veriyor. Ne yazık ki devlet olsa bunu direkt yapan, diyelim ki Belçika devleti gelse, Türkiye'de bizzat kendi gelse, aracı kılmasam, bizzat gelse dese ki ben Türkiye'deki mal varlığını araştıracağım diye Türkiye'de bir şirkete verse, o zaman devlet yapar. Der ki sen ne yapıyorsun, bir dakika, sen benim ülkemde bunu nasıl yaparsın? <coughs> Ama burada e, işte bu beş ülke bir şirketle, şirketler üzerinden bunu götürdüğü için direkt devlete bir şey söyleyemiyoruz. Bu sayı artarsa hiç olmazsa diplomatik yoldan siz hukuka aykırı olarak benim topraklarımda hukuka aykırı belge toplatıyorsunuz deme ihtimalimiz olur Türkiye olarak. E, bu işten ciddi zararlar görmemeniz için yakalanmayanlara gelelim şimdi. Şimdi ne yapmalıyız?
Şöyle yakalanmamala gelmeden önce şunu özellikle söylemek istiyorum veya siz söyleyin, ben hatırlatayım. Ya bizim gayrimenkullerimizi nasıl nereden bulacaklara inanmayanlar var ya, bir de onlara laf söyleyenler var. Ya boş verin onlar işte eyyamlık yapıyorlar, bulamazlar edemezler diyorlar ya.
Nasıl bulamazlar? Adamlar içleri içimizde şirketler kurmuşlar. İşte Sivas'ta meydana gelen bu olay, İzmir'de var, diğer şehirlerde var. Yani şakır şakır insanların bilgilerini veriyorlar.
Hem de nasıl biliyor musunuz? Ben
Yani nasıl yakalanır ya, böyle bir şey mi olur? Hani başınıza gelince anlarsınız ama iş işten geçmiş olur. On.
şimdi bak avukatlar, gayrimenkul değerleme uzmanları, emlakçılar, inşaat mühendisleri, mimarlar, e, mali müşavirler belli koşullarda yasal haklı, yasal olarak iş yapacağımız için gayrimenkul verilerine eğer vekaletimiz varsa erişme hakkına sahibiz.
Evet. Hı hı.
Ama bunu kötüye kullanmak mümkün mü? Evet, e, en az Türkiye'de on tane meslek grubu, en az. Bunu e, işte ben, müvekkilim burada inşaat yapmak istiyor, ben buranın bir çapını, adasını, parselini almak istiyorum diyebilirim.
Evet.
Bunu inşaat mühendisi de der, mali müşavir vergisini ödeyeceğim diyebilir. Yani o kadar çok meslek grubu var ki, ha bu açığa çıkmaz mı? Her bir kişi ya bir şifreyle ya bir vekaletle giriyor. Dolayısıyla kimin girdiği tespit edileceği için biz bu davaları açarsak şikayet e, zarara uğrayanlar üzerinden ya erişmek çok kolay, imkansız değil. Yurt dışında da erişmek çok kolaydır. Ben şu yandaki boş arsayı alacağım, ev yapacağım. Ben onun üzerinde icra var mı, haciz var mı bunları bilmek isterim.
Hı. Evet.
Ortaklığımı gerçekten satıcıyım diyen kişi mal sahibi mi? Ayrıca ben onları verip bankama da araştırtabilirim. Bir başka örnek banka.
Yani bu her şey açık aslında yani bulma açısından.
Bu yüzden nasıl alacaklar, nasıl verecekler gibi bir şey söz konusu değil. Bir de vatandaşın hepsinin ana adı, baba adı, T C kimlik numarası zaten yaşadığı ülke makamlarında var. Hani beni niye araştırsınlar düşünmesinler. Kimler öncelikle araştırılıyor? Bir, finansal verileri yakalananlar, şüphe duyulanlar, bunlar zaten araştırılıyor. Emekliliği gelmiş ya da emekliliğine birkaç yıl kalmış olanlar. Bunları araştırıyorlar. Hem gayrimenkullerini, mümkünse finansal, evet, ve finansal verilerini ve e, Türkiye'den emekli mi değil mi, prim yatırdı mı yatırmadı mı bunları araştırıyorlar.
Bilhassa Hollanda'da bu vakalar çok. Evet.
Bunların içerisinde öyle komik ki vefat edenler de araştırılıyor. Vefat edenler Türkiye'den emekli mi, tapusu var mı, malı var mı? Bunları araştırıyorlar. Bunlara da bir e, vergi, harç, ceza çıkarıyorlar. Yaşıyorsa vatandaştan, yaşamıyorsa mirasçılarından bunu talep ediyorlar. Bu işi de en çok Almanya'da görüyoruz. Bu ölü üzerinden, vefat eden üzerinden evet. Mal varlığı araştırmasını.
Devamında e, iflasını ilan edenlerle e, sosyal yardım alanları inceliyorlar. Diyorlar ki bu kişiler bizden sosyal yardım alıyor. Bize de iflasını ilan edenler için. Bize de talepte bulunurken dediler ki dünyanın hiçbir yerinde malım yok, param yok, başka gelirim yok. Burada da neye bakıyorlar? Gayrimenkul araştırıyorlar. Kira geliri var mı yok mu? Edecek bir şey var mı yok mu? Onu araştırıyorlar. Bir de ne zaman alındığını bilmeleri gerekiyor. Çünkü ne zaman alındığında tapudan öğreniyorlar. Buna göre de bir diyorlar ki sen benden haksız yardım aldın, ver parayı. Eğer o ülkede hapis cezası var ise hapis cezasını da uyguluyorlar. Bir daha da yardım vermiyorlar. Ama iflasını ilan eden de durum daha farklı. İflasını ilan eden de e, iflası durduruyorlar. İflasla ilgili e, imzaladığı dünyanın hiçbir yerinde mal varlığım yok, param yok diye yaptıkları yalan beyandan dolayı ceza davası, çünkü orada gerçekten bir dolandırıcılık ortaya çıkar. Bütün hukuk sistemlerinde.
Hı hı.
Orada da ceza davasını büyük bir ihtimalle açacaklardır. Bunlara bakıyorlar. Sonra kimi araştırıyorlar? Yurt dışında kendi adına iş yeri olan veya şirketi olan kişileri araştırıyorlar. Çünkü bunları araştırırken de en ufak bir mal varlığı örneğini yakaladıkları anda siz bir gel demiyorlar. Bu sefer de kişinin peşine bir dedektif, bir e, takipçi tutup yüzlerce fotoğrafla yanına gelip giden kişileri e, sigortasız işçi çalıştırıyor. Hollanda'da sigortasız işçi çalıştıranı bile e, tespit ettiler. Ondan sonra tüm aileyi, anne baba çocuk çağırdılar. Dediler ki siz bir gelin. Bu paralar nereden geldi? Siz vergi mi kaçırıyorsunuz? Bunların tamamının hesabını soruyorlar. Yani o noktada <clears throat> geri dönüşü olmayan bir yola giriyorsunuz. Peki gayrimenkuller ile ilgili verileri e, yurt dışı makamları öğrenmesin diye neler yapabiliriz? Gayrimenkullerle ilgili verilerin yurt dışı makamlarının öğrenmemesi için e, mutlaka Türkiye'ye geleceksiniz. E, bu işi bildiğinden emin olduğunuz avukatlar aracılığı ile bir takım tedbirler alacaksınız. Ve bu tedbirlere dayanarak da gayrimenkullerinizin o güne kadar yakalanmadıysanız o günden sonra yakalanmamanız için e, gerekli işlem ve tedbirleri yapacaksınız. Aksi takdirde e, yarın bir gün üç ay sonra bir de şunu soruyorsunuz ya üç ay sonra gelirsem ne olur? E, şimdi benim için bir şey olmaz, üç ay sonra gelince tedbir alınır. Fakat siz iki ay yirmi gün sonra sizin gayrimenkul verilerinize erişilirse işte o zaman zaten tapu kayıtlarınız ele geçmiştir. E, zaten bununla ilgili işlemler başlatılmıştır. İşte bu noktada sizin yapmanız gereken iş mutlaka ve mutlaka e, kendinize ilişkin Tedbirleri hemen şimdi ve bir avukat aracılığıyla almaktır. Soruyorsunuz ne yapalım? Biz size otomatik bilgi paylaşımında da aynısını söylemiştik. Hatta yurt dışı borçlanmada da hemen hemen aynı şeyleri söyledik. Bir hukuki destek alırsanız iyi olur ki otomatik bilgi paylaşımı Türkiye için, hatta dünya için çok yeni ve yabancı konu. Ee, bu nedenle bunlar ile ilgili eğer e, bu konuyu bildiğinden emin olduğunuz hukukçulardan yardım ve destek alırsanız sizin için çok daha iyi, çok daha hayırlı olacak. Aksi takdirde gerçekten e, bunlarla ilgili sıkıntılarınız ne yazık ki e, dağ olarak karşınıza çıkacak. Yaşadığınız ülkede nefes alacak, yaşadığınız ülkede e, rahat edecek yolu bulamayacaksınız. Hadi finansal verileri Türkiye veriyor, yakalanıyorsunuz. Fakat gayrimenkul verilerini Türkiye vermiyor. Gizlice, hileli olarak yurt dışı makamları alıyor. E, finansal verilere ilişkin alacağımız tedbirler sınırlı bile olsa gayrimenkullerle ilgili alacağımız tedbirler daha e, geniş ve kapsamlı olacaktır. Lütfen gayrimenkullerinizle ilgili yakalanmayın. Çünkü yakalanırsanız eğer ondan sonrası size dert, çocuklarınıza dert, torunlarınıza dert. Çünkü sizin şurada şununuz vardı diye yarın çocuğunuz, siz vefat ettiniz. Ee, eğer bir yardım isterse ki ihtiyacı olursa, hepimiz insanız, e, sağlığımıza neler olacağı, hayatımıza nelerin değişeceğini öngöremiyoruz, kestiremiyoruz. Bu nedenle gayrimenkul verilerinizi e, tes, e, yurt dışı makamlarının almasına engel olmanız çok kıymetli. E, ardından çünkü bir yıl depresyona, bunalıma giriyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bunlar benim verilerimi öğrenirse, şöyle olursa, böyle olursa ne olur diye bir sıkıntıya girmektense onlar sizin verilerinizi öğrenmesinler. Çünkü sizin verilerinizi öğrenince eşinizinkini, miraslarınızı ne kadar, mesela tarla bulmuş eşinde ne kadar e, yıllık gelir elde eder diyor. Ortağa verirse şu kadar diyor. Yani o kadar ayrıntılı raporlar görüyoruz ki sonra.
Türkiye'dekiler iyi çalışıyor bu konuda.
Ya çok ciddi paralar harcıyorlar. Yani e, ki birini biliyorum bu değerleme raporu yazan. Ben bir daha yazmam, ben bilmiyordum. Zaten benim e, yazdığım rapor kıymetli değil çünkü benim imza yetkim yok dedikten sonra biz e, on beş gün sonra, yirmi gün sonra bir başka grubun grup içinde aynı raporun yazıldığını, yani e, aynı tedbirin alınmaya çalıştığını, aynı çalışmanın yapıldığını gördük.
Hmm, hmm, hmm.
Kaldı ki biz vatandaşımızı koruyamıyoruz ya, vatandaş da kendini korumuyor ya. Ee, mesela Belçika şunu yapmış. Gayrimenkul değerleme uzmanının adını yazmamış. Sadece S P K'nın verdiği sicili yazmış. Kişiye ulaşıp rahatsız edilmesin diye.
Vay be.
Ee, yani bu yurt dışındaki vatandaş için geldi, baktım, dedi ki e, adını bilmiyoruz. Problem değil. Bu raporu göndeririz, dava açarız.
Evet.
Bu sicilden zaten bulunur. Fakat
Reklam bence.
reklam mı? Fakat e, zaten çalışan kişiler belli olduğu için sicilden de hani belli kişiler de bulduk.
Evet, yani gördüğünüz gibi e, gayrimenkuller konusunda öyle şakaya alınacak bir durum yok. Aynı otomatik bilgi paylaşımı gibi şakaya aldınız, başkalarının laflarını, sözlerini dinlediniz. E, o sonuç belli ortada. Ve gayrimenkuller konusunda bari en azından tedbirlerinizi almak için gayret gösterin. Şimdi kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.